Herkese merhaba arkadaşlar. SH*T Cars'ta bugün Bolt yapacağız. Şimdi Erencan. Hazır mısın Erencan?
Araba nerede araba?
Araba burada.
Şimdi Bolt videosunu çekiyorsun.
Şimdi BOLT videosu çekiyoruz.
Hemen gerekenleri sayayım arkadaşlar. Çanta, enerji içeceği.
Bana almadın mı?
Bir kişi için gerekenler bunlar. İki kişi için iki monitör.
<laughs> İki kişi için iki tane.
Git al gel o zaman ya.
Evet, arabayı da yeni yıkadım.
Ha, bir de araba lazım ha.
Ha, bir de araba lazım, evet. Araç da şöyle.
Bisiklet ya da koşarak yaparım diyorsanız.
Şimdi araç içine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi araç içerisindeyiz. Evet Eren, Bolt Food yapmak için gerekenler.
Bir adet çanta. Bu çantayı zaten partner ayarlayacak.
Partneri nasıl bulacağız?
Partner nasıl bulacağız? Ya ben nasıl buldum? Ben arkadaşım benden daha önce yapıyordu bu işi. Ya ona sordum. O da bana söyledi. Onun partneri nasıl bulduğuna dair herhangi bir fikrim yok. Ya çok yardım isteyen olursa zaten yardım ederiz. Partner numarasını atarız. Bir partnere zaten gerekli bilgileri veriyorsun. Efendime söyleyeyim. Pasaportun, telefon numaran, e-mailin. Zaten gerekli şeyler bu kadar. Yani Bolt için konuşuyorum. Uber Eats'te biraz daha farklı olabilir olaylar tabii ama Bolt Food'da bu kadar. Sana onları bilmiyorum.
Uber Eats'te de aynı evraklar var.
Ürün yerleştirme.
Monster'la bağlan hayata.
Her neyse işte gerekli belgeleri verdikten sonra o partnere, o da sana diyor ki yarın gel benim evime ya da ofisime, efendime söyleyeyim nere olursa çantanı al diyor. Çantanı veriyor. Çantayı aldıktan sonra 2 gün içerisinde Bolt Food'dan dönüş yapıyorlar ve bir kod veriyorlar. Uygulamasını indirip o kodu yazdığınızda hesabınız aktif oluyor. Bu kadar. Onun dışında da zaten bisiklet, motor ve araba olarak 3 seçeneğiniz var. Üçünü de yapabiliyorsunuz.
Ama mesela araçla yaparken de mesela motor kuryeliğini seçmek daha avantajlı çünkü
Bolt'ta ya onu ileride düzelteceklerini düşünüyorum ben. Daha yeni yeni yaptıkları için yeni bir güncellemeyle onu düzelteceklerini düşünüyorum.
yeni bir güncellemeyle değil mi?
Çünkü çok saçma bir şey. Arabayla yapıp da yani araba kullanıp da bisiklet sürüyormuş gibi çalışmak aşırı saçma. Onu düzelteceklerdir. Şu an için yapabiliyorsunuz bunu tabii ama başka onun dışında dediğim gibi yani 2 gün içerisinde çok rahat başlayabiliyorsunuz.
Peki başladıktan sonra diyelim çantanı aldın, kaydın oluştu, artık başladın. Polonya için konuşalım başlangıç olarak. Eğer Varşova'daysanız hangi semtlerde çalışmanız daha iyi sence?
Ya Bolt Food için şu anda fark etmiyor. Her yerde çok fazla iş olanağı var, sipariş olanağı var. Çünkü Uber Eats gibi fazla bir kurye şey yok. Ne denir ona? Ya büyük bir kurye ekibi yok. Çok az var çalışan ve evet üyesi daha az olduğu için yani benim mesela Uber Eats hesabım da var fakat açmıyorum.
Üyesi daha az.
Çünkü Bolt Food gayet yeterli oluyor. Siparişi bitirdiğim anda genelde direkt hemen bir sipariş daha geliyor 3 ya da 5 saniye içerisinde. Yani boş durmuyorsunuz hiçbir şekilde. Ve Uber Eats'ten şu sıralar yine yani bu dönem için konuşuyorum. Daha iyi para veriyor. Daha iyi bonusları var.
Şimdi tam onu soracaktım. Bolt Food mu daha iyi yoksa Uber Eats mi daha iyi?
Yani Bolt Food daha fazla para veriyor.
İkisinin arasındaki peki ilk önce mesela Uber'in avantajlarını söyle. Ondan sonra Bolt'un avantajlarını söyle.
Ya açıkçası ben Uber'in bir avantajını görmedim.
Mesela.
Uygulaması biraz daha karışık. Ondan sonra ya Bolt'ta mesela gayet açıklayıcı bir şekilde yapmışlar. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsun uygulamayı.
Daha simple yani. Daha kolay kullanması şey yani.
Evet, evet.
Kolay.
Çok kolay. Yani mesela açayım uygulamamı.
Bolt Courier
Gayet gözükür mü bilmiyorum tabii ama.
gözükür.
Go online.
Türkçe dil seçeneği bulunmuyor değil mi?
Aa, hayır, sadece İngilizce.
Benim bildiğim vardı sanki ya.
Yok, Türkçe yok. Go online işte araba, motosiklet veya bisiklet. Ben şu an için motosiklet seçiyorum araba olsa da. Çünkü motosiklette kısa mesafeyi de uzun mesafeyi de veriyor. Fakat arabayı seçtiğinizde genelde sadece uzun mesafeli siparişleri veriyor. Veya bisikleti seçtiğinizde sadece kısa mesafelileri veriyor. Ama motosiklette ortası ikisini birden verebiliyor. Online düz gitseydim keşke ya.
Evet, keşke düz gitseydi. Neyse şuradan bak.
Şuradan U çekebilirsin. Online olduk. Şimdi bir ilk siparişimiz gelsin. Gösterelim nasıl oluyor, nasıl bitiyor.
Mesela Eren şeye gittiğinde şimdi belki çekersin de birazdan. Tam olarak ne Mesela diyelim ki order geldi. Yani sipariş geldi.
Hı hı.
Gittin siparişe. Ondan sonra geldiğini görüyorsun. Restorantın ismini biliyorsun. Restoranta girdiğinde ne söylüyorsun mesela? Bir insan nasıl yapabilir yani? Ne yapması lazım?
Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey söylemiyorsunuz. İçeri giriyorsun. Ya söylediğim şey tek şey benim Dzień dobry. Yani iyi günler. Bu. Zaten BOLT çantasını elinde görünce yani kadın ya da adam orada çalışan kişi senin oraya niye geldiğini biliyor. Genelde çok fazla Bolt'tan sipariş varsa o sıra karıştırmamak adına sana siparişin ismini soruyor. Telefonunu çevirip gayet gösterebilirsin. Yani isim okumakta zorlanıyorsan veyahut kodu soruyorlar.
Yani konuşmak zorunda değilsin yani.
O kodu zaten ben de söyleyemiyorum. O yüzden telefonumu gösteriyorum. Hiç konuşmak zorunda değilsin. Telefonu gösteriyorsun. Koda bakıyor. O koda göre veriyor sana zaten paketini.
Yani buraya yeni gelen öğrenciler için veya burada çalışmak isteyen, ek iş yapmak isteyenler için aslında en başlangıç işi diyebiliriz değil mi bunun için?
Teşekkürler, iyi günler diyorsun. En fazla bu. Evet, evet, evet. Kesinlikle. Yani dil bilmenize gerek yok. Herhangi bir örnek vereyim. Evi bulamadığınızda o zaten çok zor burada evi bulursunuz. Fakat bazen domofonlar yani eve girerkenki o numara sistemi o çalışmayabiliyor.
Onları da birazdan eve gidersek gösteririz onu da tam olarak hani nereye bakmaları lazım.
Bazı apartmanlarda farklı olabiliyor. Hı hı.
Mesela Piatro mesela kat demek. O sizin siparişinizde büyük ihtimalle yazar.
Pientro aynen.
Eğer yazmıyorsa da işte onu da nasıl bulabileceklerini söylemek lazım.
Ya yazmıyorsa da evlerde zaten ya onu söyleyemezsin. Mesela adam ya da kadın katı yazmamış.
Mesela ben şöyle yapıyordum. İlk kata bakardım her zaman. Birinci kata bakardım kaç tane daire var. Ondan sonra numarasına bakardım. Ona göre kafamda bir hesap yapardım. Genelde zaten buradaki evlerin %95'inde asansör var. Mesela 32 numara mı? Bakardım ilk katta işte 6 daire mi var? İşte 5. kat veya 4. kata basardım. Bir şekilde onu şey yapardım yani. Bir ya bir aşağıya bir yukarı gidiyorsun.
Ya çok yani matematik hesabı gerek yok ya.
Buluyorsun yani aslında.
Yani rastgele numarayı vermemişse bu adamın suçu, senin değil.
<laughs>
Yani o apartmana geldin. Örnek veriyorum 32 numara dediği gibi. Sen dördüncü kata çıktın bulamadın. Sonra 5'e çıktın bulamadın. 6'daymış. Tamam yapacak bir şeyin yok.
Aynen.
Adam yazmamış. O bilgiyi vermesi gerekiyor uygulamada.
Yani zaten şey bu siteleri de bulmak biraz zor oluyor. Şimdi şöyle buradaki Polonya'daki her binanın herhangi bir köşesinde bir bina numarası yazar. Mesela işte Civigova 3 değil mi?
Hı hı.
Bina numarası bir köşesinde yazar. Onu gördükten sonra onun üstünde bir ok işareti vardır. Hepsinin yani genel olarak %95'inin üstünde bir ok işareti vardır. O ok işareti genelde kapıyı gösterir. Hani kapı girişi nereden? Ona dikkat edersiniz. Onu gördükten sonra oraya doğru ilerlersiniz. Ama bazı sitelerde numara mesela 5 tane klatka diyorlar. 5 tane bina var. Ama numarası mesela hepsinin 3 numara. Bütün binanın, sitenin numarası 3. Her binanın da mesela birisi 0'dan 32'ye, birisi 32'den 42'ye. O yüzden o sizin order'ınızda gelen şeyde klatka yazar. Klatkaya bakarsınız. Klatka numaraları da binanın kapısında yazar. Her binanın kapısında. Onlara bakıp bulabilirsiniz yani açıkçası. Hani tabii ki ilk başlarda hani bina bulmakta zorlanırsanız birazcık yürümeniz gerekir sadece. Tek yani problem olur diye düşünüyorum. Başka da bir problem yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Ya yok, zorlanacak bir şey yok. Böyle bu şekil yani gayet bulabiliyorsunuz. Yani hiç zorlanacak bir şey yok.
İşte domofonları kullanmayı da biraz bilmek <laughs> lazım.
En fazla domofon, yani domofonu kullanılamayabiliyor.
O biraz problem yani, evet.
Ya o olduğunda da gayet yani Lehçe bilmeseniz bile arıyorsunuz. Hani Bolt Food'dan arıyorum. Yani İngilizce bir zahmet yani başka bir ülkeye geldiyseniz kendi görüşümdür.
Ya ilk başlarda tabii yani İngilizce kursuna gelenler de var.
İngilizce bilin abi bir zahmet.
Yani ona bir şey diyemem ve çalışması gereken insanlar da olabilir.
E tamam, İngilizce kursuna geliyorsa biraz zorlanacak yani.
Ama hani çok da böyle konuşulacak, evet tabii ki. Yani çok da böyle nasıl desem konuşulmayacak bir şey yok yani. Lehçe konuşmak zorunda değilsiniz. Zaten genelde insanlar İngilizce biliyorlar. Çat pat da olsa biliyorlar yani.
Evet.
Hani siz sadece hani evi bulamadım deseniz bile insanlar size yardımcı oluyorlar yani telefonda. O konuda içiniz rahat olsun. Yine de en az dille yapabileceğiniz iş yani bir Uber driver'dır. Bir de <laughs> yani Uber Eats'tir yani.
Yani
Başka da yani zannetmiyorum.
ya Uber Driver'da gene hani buraya gitmeyin, buraya gidin gibi hani bazı konuşma şeyleri oluyor ama Bolt Food, Uber Eats bu gibi yemek siparişi verdiğiniz yerlerde yani Uber Driver'dan daha az para kazanırsınız ama kesinlikle daha az sorumluluk isteyen bir iş diyebilirim. En fazla yani yemek taşıyacaksın, o yemeği de yok etme.
<laughs> Yeme.
Sadece yani tek sorumluluğun bu.
<laughs> Yemeği yeme.
Ay gömme o yemeği aynen yani bu.
<laughs> O yemeğe dikkat et.
Git yemeği ver ve uzaklaş oradan. <laughs> Hiçbir yani sorumluluk yok. Bu kadar.
Onun haricinde Eren'cim şeyden bahsedelim. Mesela günde kaç saat çalışmaları gerek ki şu kadar para kazanabilsinler?
Ya onun garantisini hiçbir zaman veremezsin zaten. Neden veremezsin? Mesela bugün hava güneşli, hava çok güzel. Bisikletini alan çıkıyor.
Aynen.
Yani hem spor yapayım diyor adam, hem hava güzel.
Yani hava çok güzel dediğimiz -1 derece de yani Polonya'da güzel bir hava.
Ya ama Polonya'ya baktığında şimdi kar yağmıyor, bisiklet sürmek için bir engel değil.
<laughs> -1 güzel yani.
Bunu adam diyor ki ya bisiklet süreceğim, hem spor olacak, bari para da kazanayım, Bolt'a da çıkayım. Şu an mesela çok fazla bu tarz günlerde veyahut yazın çok bir şeyin garantisini veremem ne kadar kazanacağım. Çünkü çok fazla yapan oluyor bu işi. Ama kışın eğer ki bir arabanız ya da çok ölücüyüm diyorsanız motorunuz karlı günlerde, yağmurlu günlerde işinizi gerçekten görüyor. Çünkü bisiklet imkansız. Çıkamıyor bisiklet olanlar.
Çünkü arkadaşlar şimdi burada kışın çok soğuk oluyor. Yani geçen hafta -15 dereceyi gördük Varşova'da. Yani normal bir soğuk değil. Yani -15 diyoruz ama gerçekten de -15 yani bayağı soğuk. Hissedilen -23 falan.
O yüzden bir de yani bisiklet yolları, bu arada bisiklet sürmek Varşova'da çok kolay arkadaşlar. Çünkü her yerde bisiklet yolu var. Ve eğer bisiklet yolu yoksa da ana yolda bir araba gibi kullanabilirsiniz bisiklet ve kimse de size korna çalmaz. Yani mesela ben çok sinirleniyorum bisiklet kullananlar ana yolda ama aslında adamın hakkı var yasal olarak yani kullanabildiği.
Tabii ki, tabii ki. Bisiklet yolu olmayan yerde ana yola çıkabilir bisikletle.
Eğer bisiklet yolu yoksa aynen.
Yani bu bir kuraldır.
O da güzel bir şey yani. Burada herkes bisiklet kullanıyor.
Unutmadan şeyi söyleyeyim işte ne kadar kazanacağını.
Ha evet.
Karlı bir günde zaten Bolt'un avantajı. Uber de yapıyor bunu tabii ki de ama Bolt daha fazla yapıyor.
Karlı ya da yağmurlu.
Boost sistemi var. Daha fazla para veriyor sana. Örnek veriyorum, 3 kilometreden fazla gittiğinde, yani 3 kilometre gittiysen siparişte 20 zloty veriyor. Yani karlı günlerde, yağmurlu günlerde bunu yapıyor. Daha çok çalışsınlar diye insanlar hani bisiklet çıkamadığı için arabalar veya motorlar daha fazla çıksın diye yapıyor bunu.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, 3 saatte çok rahat bir şekilde 100-120, yani bonus olmadığı takdirde sayıyorum. 3 saatte, 3,5 saatte 100-120 arası kazanır.
Evet.
Eğer ki hantal hantal yapmıyorsan işini, gayet düzgün seri bir şekilde
Zaten bisikletli siparişlerde çok kısa mesafeler veriyorlar değil mi?
kısa mesafeler veriyor. 3 kilometre genelde zor bulursun yani.
En fazla o kadar. O da zaten 3 kilometreyi de kanki 10 dakikada 15 dakikada gidersin herhalde.
Ya 3, 3,5 ya bana şey geldi, 5 kilometre aldığım da oldu bisikletle daha önce mesela. Ben daha önce bisikletle de yaptım bu işi. Yani 5 kilometre gittiğim oldu.
Hmm. Çok nadir geliyor.
Ama çok nadir.
Hı hı.
Ve yani o kadar hani 30 siparişte bir kere belki denk gelir ya da gelmez. O da arabalı kimse yoktur etrafta şansına veyahut motorlu.
Evet. Yani onu da kabul etmeye de bilirsiniz. Onu görebiliyor musun peki şeyde?
Kabul yok, onu göremiyorsun.
O kötüymüş.
Sadece az çok zaten siparişleri ala ala hangi mekanın, hangi restoranın nerede olduğunu biliyorsun. Sana ne kadar uzaklıkta olduğunu biliyorsun. Örnek veriyorum şimdi bana nereyse Arkadia'dan bir sipariş geldi diyelim. Kabul etmem çünkü Arkadia'ya o kadar yakın bir yerde değilim şu anda. Hani yazıyor nereden alacaksın? Arcadia yazıyor. Arcadia dediğinde çok uzak gitmeme gerek yok. Buradan yakından bir yer alayım.
Arkada bir alışveriş merkezi var şu an.
O tarafa doğru bırakırsam zaten orada bir sipariş daha çıkartırım diyorsun.
Evet.
Hani bu sistemi kendi kafanda kurabiliyorsun yorumlamak adına. Zaman ilerledikçe
Yani günde 8 saat çalışsalar ne kadar kazanırlar yani?
çok rahat 250 zloty kazanır. Çok rahat.
Hele bisikletle yapıyorsa hiç masrafı da yok.
Tabii ama 8 saat de bisikletle
8 saat bisiklet sürmek de yani evet zor.
yani <laughs> götüne güvenen varsa buyurun.
<laughs> Aynen katılıyorum. Yani şimdi arkadaşlar şöyle burada çok fazla araç kiralayan insanlar var. Şöyle ki yani mesela bizim de araç kiralama şirketimiz var. Biçen Rent-A-Car. Sabri'nin kiralama şirketi. Biz mesela orada sıfır araçları kiralıyoruz. Hani Uber yapmak isteyenler genelde tercih etmiyorlar bizi. Ama eğer mesela Uber Food yapacaksanız 250 zloty haftalık 250-300 zloty aralığında eski arabalar var. Yani Smart'lar var. İşte o şey Scanto'lar var Fiat'ın.
Ondan sonra yani bu tarz araçlar var. Onun haricinde Renault Clio'lar falan var 250 zloty'ye aylık. Şey özür dilerim, haftalık. Yani bunları kiralayabilirsiniz. Zaten bunlar genelde tüplü arabalar oluyor. Yani bir 30 zloty 50 zloty atıyorsunuz, sizi böyle 250 kilometre falan götürüyor yani bu araçlar. Hani bence gayet uygun Bolt Food için bu araç. Çünkü haftalık hani bir gün arabaya çalışıyorsun. E hadi bir günde yakıta çalış. Geri kalan günler sizin karınız yani. Hem sıcakta çalışıyorsun hem de ayağının altında araba olmuş oluyor. Bence çok mantıklı.
Tabii.
Yani bisikletten daha mantıklı. Yani ilk başta belki hani onu yapacak bütçeniz olmayabilir ama yani bence mantıklı bir seçenek.
Ya iki arkadaş da yapabilirsiniz. Biz yani mesela bir kişi şoför olur şu an yaptığımız gibi.
Evet.
Bir kişi gidip siparişi alıp dağıtan olabilir. O şekilde yapabilirsiniz. 8 saat arabayla çalıştığınızda yeni bir arabayla yapmanızı ben pek tavsiye etmiyorum bu işi ya.
Aynen.
Ya çünkü eski bir arabayla, daha doğrusu tüplü bir arabayla 300 zloty attığınızda çok 300 zloty fazla bile yani çok rahat bir hafta gidersiniz.
30 zloty atsan
Çok rahat bir şekilde. 300 zloty fazla olanı söyledim ben. Günde de 250 kazandığınızı farz edin ki 8 saatten fazla da çalışabilirsiniz. Bu bir sınır değil yani.
yani bunun sınırı yok bu arada, evet.
Ne kadar istiyorsanız sizin,
Bolt Food'un sınırı yok. Mesela Uber Driver'ın günde, Uber Driver dediğim işte taksi yani. Taksinin günde 12 saat sınırlaması var arkadaşlar ama bunun sınırlaması yok.
o da 6 saatten sonra mola vermen şart.
Evet.
Onu şey yapıyor.
Ve mesela yani bu size kalmış. Gün içerisinde rahatsınız. Bence bu çok güzel bir şey.
Evet.
Nasıl desem, bir sabah işe mesela bir sabah işe çıkarsın 4 saat çalışırsın.
Bir işin çıktı.
Bir de akşam saat 8'de çıkarsın mesela 4 saat çalışırsın veya 5'te 6'da her neyse.
Hı hı. Tabii.
Yani bunu bölebilirsiniz veya o gün çalışmak istemiyorsunuz, çalışmazsınız. Ya bu olay çok güzel bir şey bence. Yani bir öğrenci için gerçekten çok çok ama çok güzel bir şey.
Evet yani
Çünkü derslerin oluyor, sınavların oluyor. Yani herhangi bir yerde çalışamazsın. Bir kebapçıda bile mecburen işe gitmek zorundasın. Bu yüzden bu tarz işler bence çok güzel nimet yani bence öğrenciler için. Ki biz de öğrenciyiz zaten bu arada arkadaşlar yani. Ben de yani 3 sene önce geldim buraya Eren'le beraber. Yani 3 senedir ben profesyonel Uber driver'ım yani. Hani burada genelde ben mesela ilk başta, neyse bunu başka bir videoda anlatırız. Buraya hiç girmiyorum. Güzel bir spoiler oldu. Uber Driver'da Part 2 Uber Driver.
ha, taktikler mi?
Şimdi Bolt Food, Uber Eats. Bir sonraki partta da taksi, nasıl taksici olunur Varşova'da onu anlatacağım.
Yani bu videoyu Uber Eats demeyelim de Bolt Food diyelim.
Aynen, hadi Bolt Food diyelim. Ama Uber Eats de aynı yani, zaten her şeyi aynı, bir fark yok ki kanki yani.
Yani yok, Bolt Food yaptığımız için en azından Bolt Food'u tanıtmış olacağız.
Olur.
Ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben daha önce çalıştığım için söylüyorum. Ben barda çalışıyordum burada daha önce mesela.
Orada kazandığınız parayla buradaki paranın hiçbir farkı yok. Hatta bazen burada daha fazla kazanabilirsiniz. Çalışma sürenize göre. Emin olun kazanabilirsiniz yani. Ve de kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Kimse gelip de size bağırıp çağıramıyor. Kendiniz istediğiniz kadar çalışıyorsunuz.
Kendi işiniz.
İstediğiniz gibi gidiyorsunuz. İster yavaş ister hızlı. Sana verilen sürede yetişebileceğini düşünüyorsan gayet yavaş da gidebilirsin yani. Örnek veriyorum, 5 dakikalık mesafedesin. Google Maps'ten bakıyorsun. Ama uygulama sana 10 dakika vermiş. Tamam, hiçbir sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Rahat rahat yavaş yavaş gidebilirsin. Kimse sana işini hızlı yap, şöyle yap, böyle yap diye hiçbir emir vermiyor. Çok rahatsınız. Aşağı yukarı aynı parayı kazanıyorsunuz. Bazen daha fazla kazandığınız da oluyor. Emin olabilirsiniz buna.
Yani bu sizin çalışmanıza bağlı.
Ya ben şöyle söyleyeyim. 8 saatte 250 mi kazandın? 30 zlotisi gaza gitti diyelim.
Hı hı.
Ne kalıyor? 220 değil mi? Paylaş 110 110. 110 zlotiyi ben 10 saatten fazla çalışmam gerek ki kazanayım. Veya 9 saat. Burada 8 saatte arkadaşınla sohbet ede ede, içeceğini içe içe, ben çalıştığım yerde oturmuyordum.
Aynen, o çok güzel. İçeceğini içersin. Aynen.
Sohbet etmem yasaktı. Tabii ediyorduk ama yani fazla bir şekilde sohbet edemezdim.
Tuvaletin geldiği zaman benzinliğe gir otur ya da acıktığın zaman git yemeğini ye yani.
Yani,
Hele arkadaşınla bu işi yapmak bence çok güzel ve hani sıkılmıyorsun.
yani çok
Yani tek başına yapmak, tek başına birazcık yoruluyor insan, bir de sıkılıyor yani. Ama bir kişi arabayı kullanırsa mesela otopark sorununuz da olmuyor.
tabii tabii.
Çünkü birisi aşağıda yani polis gelse bir şey olsa hemen arabayı başka yere çekebilir. Veya bir arka sokakta buluşabilirsiniz. Bu avantajı çok oluyor.
Evet.
Yani gerçekten hele böyle büyük şehirde yaşadığımız için bu avantaj bence çok güzel ve yani daha hızlı, yani ne arkadaşın yoruluyor ne sen yoruluyorsun. İkiniz de yorulmuyor ama hem araba kullan hem arabayı park et. Yani her gittiğin yerde park yeri bulmak zorundasın sonuçta. Hem arabayı park et hem hadi arabayı kilitle git yukarıya, işte telefonunu al çık yukarıya in, sonra bir daha orada git filan. Yani bunlar tabii yapılabilir şeyler. Çok imkansız şeyler değil arkadaşlar. Ama benim demek istediğim yani bizim gibi yaparsanız işten sıkılmadan eğlenerek yaparsınız.
İşten sıkılmadan yapmış olacaksınız. Daha az kazanırsınız evet ama daha çok eğleneceksiniz ya.
Yani daha az kazanmış olabilirsin ama ve daha az yorulacaksın. Mesela bunu daha uzun saatte yapabilirsin eğer arkadaşınla yapıyorsan. Doğru değil mi?
Ya istersen gün boyu yap.
Tek başına 6 saat çalışabiliyorsan arkadaşınla 13 saat çalış yani 14 saat çalış.
Kimse sana şey yapmıyor yani.
Sana kalmış yani.
Evet. Yani kendimi zorlarım, bana çok para lazım diyorsanız yani istediğiniz kadar. Ya istersen 24 saat yap. Sipariş çıktığı sürece yap.
Evet.
Kimse sana bir şey demeyecek bu konuda.
Yani gece tabii düşüyor işler de.
E tabii ki akşam bir süre sonra gitti. Gecenin bir saati kimse sipariş vermiyor o kadar kolay kolay.
Evet.
O yüzden yani farzı misal söyledim bunu da.
Ya benim tavsiyem şudur mesela, sabah 9'da çayını kahveni alırsın. Arabaya binersin. Başlarsın 9'da 3'e kadar 4'e kadar yaptın mı?
Hı.
Bir yarım saat 45 dakika istersen bir mola ver. Ondan sonra tekrar devam et. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Hı.
O molayı da istemezsen verme yani. Sana kalmış bir şey.
Şimdi sipariş geldi.
Yani ne bileyim yani.
Siparişe geçelim istersen.
Tamam öyle yapalım.
Evet, şimdi siparişe geçiyoruz. Birazdan Erencan vardığımızda nasıl aldığını videosunu çekecek. Evet, şimdi sipariş geldi.
Şimdi arkadaş şöyle göstereyim ben hemen. Burada mesela aşağıda gördüğünüz gibi yazıyor siparişin nereden geldi. Bayağı uzun da bir süre veriyor zaten sana kabul etmek için. Ben kabul edeyim. 12 dakika mesela. Gideceğimiz yer de gayet yakın. Şöyle biz şuradayız. Gideceğimiz yer de şurası. Onun dışında zaten adresi bilmiyorsanız eğer bu sağ üstteki Google Maps'e bastığınız anda size rotayı çiziyor ve başta yaptığınız anda gidiyorsunuz. Gittikten sonra da göstereyim ben. Yani vardığımızda neyi ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Şimdi arkadaşlar vardık biz adresimize. Vardığını belirtiyorsun burada. Ve eğer yemek hazır değilse yemek hazır olana kadar bekleyin diye uyarı geliyor zaten burada. Yemek hazır olduğunda da burada bir seçenek çıkıyor, pick up diye. Oraya basıyorsunuz. Daha doğrusu oraya önce gidiyorsunuz. Yemeği aldıktan sonra basıyorsunuz.
Yemeği alıyorsunuz.
Ondan sonra yolculuğu başlat diyorsunuz burada. Ve diğer eve gideceği o adresi, ev adresini size yönlendiriyor. Onu da göstereceğim birazdan zaten. Şimdilik burada yine durdurayım videoyu. Çantamızı aldık. Gidiyoruz adrese doğru. Biraz yürüme mesafesinde. Mekanın önünde park yeri olmadığı için biraz geriye park ettik biz. Gidiyoruz. Tabii yemek henüz hazır değil ama ben orada beklemeyi tercih ediyorum. Arabada değil de. Zaten bir kebapçıya gidiyoruz şu anda. Genelde hemen hazırlıyorlar. Yani dakika sekmiyor ama tabii şans. Belki şimdi sekecek. Daha eksiye düşebileceğiz. Ve hava güneşli olmasına rağmen gayet soğuk. Hani buranın güneşli havası bile soğuk. Hiç fark etmiyor. Hep soğuk. Ben şimdi gireceğim. İsmi göstereceğim. Büyük ihtimalle zaten bana bekle diyecekler. Ve bekleyeceğim. Sıra var. Sırayı bekleyeceğiz.
Beklerken çantayı da hazırlayabilirsiniz. Ufak tavsiyeler. Mesela yemek hazırlandı şu anda. Pick up the order. Gördüğünüz üzere aldıktan sonra ben basacağım. Tak. Dziękuję. Gördüğünüz üzere hiç yani kod bile göstermedim. Direkt ismi sordu bana, söyledi bana. Ben de evet o isim dedim ve aldım siparişimi. Pick up food deyip başlattığınız anda size adrese gönderecektir zaten. Sürücü tabi daha rahat olabiliyor gördüğünüz gibi. Sadece araba sürüyor. Tamam, camı aç da şunu elinden al da bari. Heh.
Evet. Eren'i bekledim. Çok canım sıkıldı. Ne yapıyorsun lan Erencan?
Şimdi şeyi de gösterelim. Yoruldum lan. 10 dakika vermişti. 2 dakikadır yürüdüğüm için 8 dakikaya düştü. Adres, biz şu an buradayız ve adresimiz şurası. Yine bastığınızda Google Maps açacak. Ve başla diyorsunuz. Kaç dakika? 7 dakika verdi ve bizim 8 dakikamız var. Yani tahminen eğer trafik yoksa aynı sürede orada olacağız zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere adrese geldik. Tam dakikası dakikasına. Şuraya bastığınızda bilgileri veriyor zaten. 163 numaralı apartman, 14. kat. Bak mesela bu kapının şifresini dahi vermiş. Amına koyayım, bunu göstermesek <laughs> daha iyiydi de. Neyse siktir et.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Yani aynı apartmanda yaşıyorsanız artık kapı şifresine ihtiyacınız yok.
Kapı şifresini biliyorsunuz. <laughs>
Göstermiş olduk. <laughs> Neyse gidip vereyim. Burayı çekmesem daha iyi olacak. Ya bu dakikadan sonra işte burada bilgiler yazıyor. Gidiyorsunuz, veriyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Ben bunları bitirirken yine çekeceğim tabii de. Bunu çekme ama yazarken ya. Ya normal şartlarda bu şekilde geliyorsunuz ve veriyorsunuz.
Ya çek, bir şey olmaz. Arkadaşlar bir tane kız arkamdaydı. Çok riskli oldu. <laughs> Çok riskli oldu. Evet bu arada işte burası da park. Şöyle. Kar var hala yerde. Ben süperstarlarlayım. Bu arada araç 1.8 hibrit arkadaşlar. Toyota Corolla 2020 model sıfır araç. Şöyle onu da çekelim.
Şu şekilde. Kar lastiklerimiz çok başarılı, ben çok beğendim. Bu Debisa Polonya markası. Burada Debisa diye bir şehir var. Polak lastiği ama gerçekten başarılı yani. Ben çok beğendim. Memnunum lastiklerden. Ne haber lan Erencom?
Yanlış çıkıştan çıkmışım ya.
<laughs> Ben de onu dedim. Şuradan girdin öbür taraftan çıktın kanka. Evet Eren, videoyu bitirelim mi?
Bitirmeden önce şunu göstereyim.
Hadi.
Vardığınızda zaten arrive diyorsunuz, yani ulaştığınızı belirtiyorsunuz. Ulaştıktan sonra da siparişi verdikten sonra yine aynı tuş siparişi verdiğine dair.
Hı hı.
Ve bu kadar, sipariş bitti.
Evet, şimdi paramız gelecek.
Para şöyle.
Bu arada para her hafta salı günü veya çarşamba günü partner tarafından yatırılıyor arkadaşlar.
Mesela bu sipariş 13 verdi. Zaten haritada ne kadar kilometre olduğunu gösterdim.
Hı hı.
Ona göre hesaplarsınız mesafeye göre. Ve bugün boost yok, yani bonus para vermiyor. Normalde ne kazanıyorsanız bu yani. O mesafeye tam hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. O mesafede bu kadar para verdi. Bu kadar.
Pekala. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eren, videoyu sen bitir.
Söylemek istediğim başka bir şey unuttuğum var mı? Bu arada çanta bedava değil. Çantayı 130 zloty sanırım. 130 zloty bir ücreti var çantanın.
Ama taksite böldürebiliyorsun.
Taksite böldürebiliyorsun, evet. 5 ya da 4 hafta bölüyorlardı. Bölmezsen de ilk hafta direkt sen parayı vermiyorsun. Kazandığın paradan çekiyorlar.
Hı hı.
Yani gittiğinde çantayı aldığında, örnek veriyorum, cebinde parası olmayan da olabilir. Bu işi bisikletle sıfır parayla yapacak olanlar da olabilir.
Tabii. Onu bile düşünmüşler.
O yüzden senin kazandığın paradan çekiyorlar ilk hafta veyahut 4 hafta boyunca taksite bölerek çekiyorlar. Bu şekilde. Onun dışında da başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani uygulama bu kadar. Çok da basit bir işlem gördüğünüz üzere.
Evet, son kez bizi izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Biz yorumları okuyacağız. Eğer aklınızda başka bir soru varsa bu işle alakalı bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız da burada olacak. Sizleri seviyoruz. İnşallah daha uzun yıllar beraber olacağız. Şimdiden abone olmayı, bizi beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.